Merhabalar. Bugün pazardan barbunya aldım. İçlerini temizleyeceğim. Şoklayarak buzluğa vereceğim. Barbunya alırken bir tanesinin içini açın. Şöyle üzerinde kırmızı şeritler olsun. Eğer beyazsa henüz olmamış demektir. Onu kullanmayın. İçleri dolu, olgunlaşmış barbunyaları tercih edin. Bu kadar barbunya çıktı. Bunu kaynamış suya döküyorum. Suyun tekrar kaynamasını bekleyeceğim ve ondan sonra 2 dakika kaynar suda bırakacağım. 2 dakika kaynattım. Bakın renkleri döndü biraz. Hemen soğuk suya alıyorum. Böyle şoklanarak hazırlanıp buzluğa koyduğumuz sebzeler daha lezzetli oluyor. Bunu deneyin. Mukayese edin. Hiç bekletmeden soğutuyorum. Barbunyaları 3-4 kere soğuk sudan geçirdim. İyice soğuttum ve süzdüm. Poşetlere koyacağım. Benim şöyle bir kasem var. Bir kullanımlık bana yetiyor. Öyle kaselerin içine birer poşet yerleştirdim. Hem ölçmesi kolay oluyor hem de poşetlemesi. Barbunyaları poşetledim. Bir pipet yardımıyla içindeki havayı boşalttım. Ağzını iyice sıktım. Hava girmeyecek şekilde bağladım. Buzluğa girmeye hazırlar. Kışın bizim için büyük kolaylık. Deneyenlerin şimdiden ellerine sağlık.